Değerli takipçilerimiz, şu anda 4 kişilik bir çekme karavanın önündeyiz. Mustafa Bey ile birlikteyiz. Mustafa Bey, biraz bahsedebilir misiniz? Şöyle içeri doğru girelim hem de.
Tabii ki. Bu karavanımız dediğiniz gibi 4 kişilik bir karavan. Arka tarafta bir yaşam alanı var. Bu yaşam alanında iki tane karşılıklı koltuk, ortasında bir masa var. Bu masayı indiğinde sırt minderleri beraber yatak haline geliyor. Karavanın ranzasını kullandığınız takdirde ranza yukarıdayken kullanabiliyorsunuz ve burası daha geniş bir yaşam alanına dönmüş oluyor. Bu ranzalar bizim müşterilerimizin istemi doğrultusunda yaptığımız testlerden geçerek buraya geliyor. Zaten biz 4 yıldır karavan üretiyoruz ve 4 yıldır Avrupa Birliği'ndeki ülkelere gönderiyoruz.
Evet.
O anlamda tüm kullanılan komponentler CE ve E belgesine sahip.
Burası 60 kiloya kadar kapasitesi var herhalde.
Biz 100 test ediyoruz ama 60 yazıyoruz yine de regülasyondan sebep.
Anladım. Şöyle burası çift kişilik yatak ve normal oturma alanı da oluyor herhalde.
Doğru. Orası da bir Kesinlikle öyle. O U şeklinde bir oturma ve yaşam alanı ama ortadaki masayı indirerek bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu karavanda kombine ocaklı bir mutfak setimiz var.
Şöyle bu şekilde Burada saklanabiliyor.
Doğru. 2 metre 10 santim yüksekliğinden sebep başüstü dolaplarımız daha büyük ve derinler. Hepsi yine Almanya'daki müşterimizin regülasyonlarından ve istemlerinden, brifinden dolayı Hafele'nin menteşelerini kullanıyor. Yavaşlatıcılı menteşelerdir. Karavanlarda bu şöyle önemli oluyor. Araç mukavemetini ve sarsıntısında ses yapmasını istemeyiz.
Anladım.
Açılmasını da istemeyiz aynı şekilde.
Titreşimi önlemek için. İsteğe göre tekrar bir tasarım yapabiliyorsunuz herhalde.
Yapabiliyoruz. En azından ufak değişiklikler çok rahat yapıyoruz.
Anladım.
İki farklı konfigürasyonda sunuyoruz. Mesela bu karavanda yaşam alanının olmadığı, ikinci yaşam alanının olmadığı, banyonun ve mutfağın büyük olduğu bir versiyon da var. Elektrik odamız var.
Tesisatı, evet.
Doğru. Victron marka Banyo var.
Burada bir banyoyu da görüntüleyelim.
Doğru.
Şöyle.
Kasetli bir tuvaletimiz var orada.
Bunun fiyatını alabilir miyiz Mustafa Bey?
Bu fuara özel 700.000 TL KDV dahil. Normal şartlarda 700.000 artı KDV'ydi. Biz Türkiye pazarına 4 gün önce girdiğimiz için bu pazarda yer edinebilmek adına, pazara nüfuz etmek için bu konuda bir kampanya yaptık.
Kilogramı kaçtı?
1200 kilo, O2 sınıfına.
1200 kilo. Arkadaşlar, Karavan Fuarı'nda bugün son gün. Kaçırdım diye üzülebilirsiniz ama tekrar tekrar devam edecek tabii. Başka fuarlara İstanbul'da, Adapazarı'nda katılabilirsiniz.
Evet.
Tabii Bursa'da tekrar edecektir. Bizi takip etmeyi unutmayın.